Selamlar. Bugün videoyu yine ben çekiyorum. Çünkü Önder Bey'imiz Mersin'den giden bir arkadaşımızla buluştu ve videoyu çekemedi. Videoyu çekemediği için de dolayısıyla bu işte bana kaldı. Ben böyle editörlüğün de Önder'in de aman gün içerisinde çekip editlemem lazım. O yüzden kısa olacak. Aynı zamanda yeni uyandım. O yüzden sesim de yarak gibi. Lütfen sesimle dalga geçmeyin. Yeni yeni büyüyorum. Ergenlik çağımdayım. Herhalde öyleyimdir, bilmiyorum. Çayımdan bir yudum alayım ve videomuza geçelim. Sabah bir uyandım, Önder'den mesaj. Cirisim, videoyu çeker misin? Diye bir mesaj gelmiş. Yani önceki gün söylesene amına koyayım. Hayır senin o amına. Bir gün bu Önder'i yumruklayacağım. Yani aramızda tabii 40 santimlik bir boy farkı olsa da yapacak bir şey yok. Önder 2 metre bu arada. 40 santim dediğime göre benim boyumu da bulabilirsiniz. Herhalde matematik hesabınız vardır. Neyse bugün romantik komedilerden, yani kısaca romcomlardan bahsedeceğim. Bahsedeceğim derken size animeyi önermeyeceğim. Herhangi bir anime önermek yok. Romcomlardan ne kadar nefret ettiğimi anlatacağım. Ve neden nefret ettiğimi anlatacağım aynı zamanda. Romantik komediler o kadar boktan ki kitlesinden tut animelerin mantığına kadar, yani bir animeyi bu kadar salakça ve bok gibi yapamazsınız. Hani deneseniz de yapamazsınız. Bunu ancak Kore dizilerinde yapabilirsiniz. Animeyi o kadar salakça ve bok gibi yapmışlar ki dediğim gibi. Mesela burada sizlere bir örnek vereyim. My Dress Up Darling. Sırf ana karakter liseli ve güzel olduğu için millet götünü parmaklıyor bu animeyi savunmak için. Animeyi de savunmuyor aslında. Ana karakteri savunuyor. Ama ben anime kötü diyorum. Bunu anlamıyor insanlar mesela. Abi ben diyorum ki bak anime kötü. Çünkü bu animenin bir ilerleyişi yok. Bu animenin bir anlatısı yok. Bu animenin bir öğretisi yok. Bir amacı da yok. Sadece hızlıca merch satmak için, para kazanmak için yapılmış güzel karakterli bir anime. Ama insanlar bunu kabul etmiyor. Yok işte ana karakter çok güzel falan, adını da unuttum. Marin kitabı, Marin neydi amına koyayım? Marin bir şey işte. Yani bu kadar. <laughs> My Dress Up Darling ile ilgili sadece bunu söyleyebilirim. Aslında bunu My Dress Up Darling ile ilgili söylemiyorum. Romantik komedilerin çoğu böyle. Romantik komedilerde genelde ana amaç bir waifu oluşturmaktır. Mesela yeni bir tane anime çıkmış, Kaoru Hana diye. Kaoru Hana da yeni bir waifu aslında. Millet bu karakteri görünce seviyor böyle cüce, işte sevgilisi 2 metre falan, uzun erkek kısa kız ilişkisi falan. Bunları normalleştirmeye çalışıp böyle boy farkı oluşturup insanların gözüne sokup insanların psikolojisini bozup para kazanmak derdindeler yani. Sırf sizin yüzünüzden sevgili bulamıyorum. Orospu. Tüm romantik komedilerin tamamına koyayım. Mantıksız bir romantik komedi sadece. Gram bir öğretisi, bir amacı da yok. Bunu söylemiştim zaten. Sadece popüler olacak bir şekilde anime çıkartıyorlar. Mantıkla uğraşmıyorlar. Günümüz rap şarkıları gibi. Sözleri yazıp geçiyorlar yani. Ben de romantik komedilerde bunlardan çok nefret ediyorum. Tamam, aşk animeleri güzel. Buna kesinlikle bir şey demiyorum. Herhangi bir lafım yok. Ama neden mantıksız bir şekilde ilerliyor? Ben işte buna kızıyorum abi. Mantıklı bir şekilde aşk komedi türü anime izleyemez miyiz? Yani böyle bir anime yapmak çok mu zor? Hani illa bu karakterin dengesini kaybedip merdivenden düşmesi falan mı lazım orada bir romantiklik oluşması için? Romantiklik böyle bir şey değil. Mantıklı bir şekilde de romantiklik olabilir. Mesela bir ara bir tane anime izlemiştim abi. Adamın babası 4 tane kızı adamın evine kapatıyor. Diyor ki bunları da yaşa, birini seç evlen. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ben de istiyorum. Yani neyse, mantıklı bir şekilde izleyemez miyiz demiştim en son. Yani anlamıyorum. Sanki Kore dizisi çekiyoruz, sanki Kore dizisi izliyoruz abi. Böyle olmuyor bak. Kore dizilerini Önder olsun çok fazla izledim. Yani açtı abi beni Netflix'ten var ya, sildik süpürdük Netflix'teki tüm dizileri. Mantıksızın ötesi Kore dizileri. Gerçekten tam bir cehennem. Sakın izlemeyin. İzliyorsanız da
3081 bırakma hattına hoş geldiniz.
31'i bırakmak için biri, romantik komedi ve Kore dizilerini bırakmak için 2'yi tuşlayınız.
Diyorum ve videoya geri dönüyorum. Kore dizisinde mesela bir kızın biri çatıdan atlıyor. Oğlan onu kurtarıyor. Çöpe düşüyorlar. Bir posta atıyorlar. Oradan eve geçip bir posta daha falan filan. Öyle ilerliyor. Başka bir Kore dizisinde de belediye otobüsü aynı fren yaptığı için kız bizim elemanın üstüne düşüyor falan bla bla bla. Hay ananızı avradınızı. Kısaca bu tür şeylere karşı çok agresif ve kinliyim. Çünkü saçma amına koyayım yani. Saçma abi. Gerçekten çok saçma. Neden ya? Mantıklı bir şekilde olmuyor mu? Ama kardeşim mesela çok mantıklı bir romantik komedi söyleyeyim size. Bak bal dök yala izle. Yosuga no Sora. Şimdi yorumlara gelip bana doğal olarak kardeşim anime bu, mantık beklemeyeceksin zaten diyebilirsiniz. Bunun için de size şunu söyleyeyim. Abi mantıklı olan bir anlatısı ve öğretisi olan çok fazla anime var. Mesela Berserk. <laughs> Berserk de çok mantıklı değil tabii ama romantik komedilere göre oldukça mantıklı bence. Berserk'i iyice anlamak istiyorsanız da Portal abimizin yapmış olduğu bir video var. O videoyu da izleyin. Efsane bir video yapmış gerçekten. İzlerken zevke geldim. Kim yazdı bunu? Neyse konumuza gelelim. Dediğim gibi mantıklı anime çok fazla. Gir bilim kurgu türüne abi. Çoğu okey gelecek sana. Yani aradaki farkı göreceksin. Mesela Steins Gate'i falan da örnek gösterebilirim. Ondan sonra size yine doğaüstü güçleri olan mantıklı bir anime söyleyeyim. Fire Force. Fire Force'un gerçekten çok güzel bir anlatısı var. Çok güzel bir öğretisi var. Bizim Fire Force videomuz vardı. Onu da izleyerek orada ne anlatılmaya çalışmış, amacı nedir falan filan öğrenebilirsiniz, görebilirsiniz, İzlersiniz. Oradan da bir yorumunuzu yaparsanız sevinirim tabii. Bununla birlikte mesela romantik komedilere sizlere bir örnek göstereyim ben yine. Az önce My Dress Up Darling dedim ama bu sadece bir örnek. Yani bu sadece bir örnek. Bunun gibi çok fazla anime var. Ben sadece bu animeyi vurgulamıyorum. Örnek olarak kullandım bunu. O yüzden yorumlara da gelip bana özellikle bu animeyi savunmayın. Savunacaksanız romantik komediyi savunun ve sebebini de belirtin. Neden güzeldir, nerede yanlışım falan filan bunları bana yorumda anlatabilirsiniz. Burada sıkıntı yok. Ama söylemek istediğim şeyi yanlış anlayıp alakasız bir şey yorumda yazarsanız Neyse bununla birlikte örnek olarak Bunny Girl Senpai, Darling in the Franxx, Yosuga no Sora gibi çok fazla animeyi gösterebilirim.
Sizin var ya o kafanı.
Fark ettiyseniz hepsinin bir waifusu var. İşte Darling in the Franxx'te Zero Two var, Bunny Girl Senpai'de o Bunny Girl kostümünü giyen kız var, adını unuttum falan filan. Aslında işte bu. İnsanlar bu animeleri değil, sapık düşüncelerinden ve waifularından dolayı waifuları savunup onu seviyorlar. Yoksa onlar da mantıksızlığa dayanamazlar ve bunun farkındalar. Neyse. Bugünlük sanırım vermem gereken mesajı da verdim. Videoyu da biraz kısa yaptık. Yapacak bir şey yok. Düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Yorumlarda tartışabilirsiniz. Sonuçta düşünceler tartışılır. Bugünlük bu kadar olsun. Bugün de sizlere romantik komedide olan nefretimi kustum. Dediklerimi doğru bulmuyorsanız dediğim gibi tekrardan yorumlara gelebilirsiniz. O zaman hepinize iyi günler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.